Güzel, çok faydalı bir bilgiyle geldim bugün sizlere. Şöyle bir kağıt, bir de kalem alın ve gelin bakalım başlayalım. Kağıdımızı aldık elimize. İlk önce ismimizi, soy ismimizi kağıdımıza yazıyoruz. Daha sonra olmasını istediğimiz bir niyetimizi, örneğin hayatımıza pozitif bir düşünceyi çekmek istiyorsak ya da parayla ilgili bir çalışma yapmak istiyorsak, bugün kendimizi nasıl hissetmek istiyorsak bu kağıda yazıyoruz. Sonra benim suyum da vardır mesela her daim. E, içtiğiniz şişeye, benim masamda her zaman böyle bir şişe vardır ya da sürahi e, vardır. Eskiden sürahileri daha çok kullanıyorlardı insanlar. Şimdi e, böyle şişeler, desenli, renkli, çeşit çeşit kullanıyorlar. Neyse, e, bardak da olabilir. İçtiğiniz su önemli burada. Suya niyetinizi, isminizi, soy isminizi söyleyerek, suya bakarak tekrar ederek niyetinizi tekrar ediyorsunuz. İsterseniz bunu yedi kere tekrar edip ya da yirmi bir kere tekrar edip okuyarak suya okuyabilirsiniz ya da bir kere okuyup imgeleyerek okumak çok önemli burada. E, suya kodluyorsunuz. Daha sonra yazdığınız kağıdı şöyle kapatıyorsunuz. Burada kalıyor. İçtikçe, suyu içerken e, içtikçe suyunuzu, niyetinizi olmuş şekliyle imgeliyorsunuz ve hayatınıza güzellikleri çekiyorsunuz. Aslında çok basit, çok kolay ve hiçbir e, olumsuz enerjisi yok gördüğünüz gibi. Farklı bir şey yapmıyorsunuz. Tamamen sizinle ilgili, yazdığınız yazı sizinle ilgili, niyet sizinle ilgili. Ne isterseniz onu yazabiliyorsunuz. Ne demişler? Neysen hayatına onu çekersin, ne istersen hayatına onu çekersin. Güzel dilekler, güzel niyetler, pozitif düşünceler istedikçe hayatımıza da pozitif dilekler, niyetler gelecektir. Biz güzel düşündükçe güzel şeyler de karşımıza çıkacaktır. Eğer karşımıza çıkmıyorsa, güzel düşündüğümüz halde karşımıza güzel şeyler çıkmıyor veya güzel şeyler deneyimleyemiyor isek, burada aslında bilinçaltımızda kayıtlı olumsuz bir düşünce kalıbı olduğunu veya bir kök inanç olduğunu bilmenizi isterim. Bununla ilgili de lütfen araştırın ee, e, arkadaşlar. E, mümkün oldukça, e, daha doğrusu böyle aklıma geldikçe ben de sizlerle bu tarz bilgiler paylaşmak istiyorum, paylaşmayı seçiyorum. Hem sizlere katkı olsun hem de ben kendi deneyimlerimden sizlere e, bahsetmiş olayım istiyorum aslında. Burada önemli olan e, suyu kodlamaktaki niyet, hem su alışkanlığınızı, su içme alışkanlığınızı daha da arttırmak, hem suyunuzun e, hafızasını kullanmak, E, sağlıkla ilgili örneğin bir hastalığınız var. Sağlıkla ilgili e, niyetinizi yazarsınız. Hızla iyileşiyorum, kolaylıkla iyileşiyorum, sağlıklıyım. E, kilo vermekle ilgili de e, suyu kodlama çalışmaları var. Bunları da detaylıca araştırabilirsiniz. E, olumlamalar, e, pozitif olumlamalar, e, his yüklemeleri birçok kaynakta, birçok alanda, birçok mecrada şu an e, his yüklemeleri de bulunuyor aslında. Theta Healing his yüklemeleri, olumlama cümleleri, kilo vermekle ilgili var, sağlıkla ilgili var, bilinçaltı blokajlarıyla ilgili var. Önemli olan buraya olumlu bir şekilde niyetinizi yazmanız. Parayla ilgili istiyorsanız parayla ilgili yazın. Sağlıkla ilgili istiyorsanız sağlıkla ilgili yazın. Veya aşk ilişkisiyle ilgili, kilo vermekle ilgili istiyorsanız e, o şekilde yazın. Önemli olan buradaki niyeti sizin belirleyip sizin yazmış olmanız. E, isminizi de yazmayı mutlaka unutmayın kağıda. E, çok güzel aslında, çok faydalı bir çalışmadır. Çok kolay yapabileceğiniz bir çalışmadır. E, hiçbir e, sağlıkla ilgili veya e, tıbbi müdahaleyle ilgili bir e, durum gerçekleştirmeyen, gerektirmeyen bir çalışmadır. İçtiğiniz suyu kodluyorsunuz sadece. Burada kötü bir niyet yok aslında. Gayet e, olumlu, gayet hayatınıza katkı olabilecek bir niyet var. Yazdığınız yazıyı da siz belirleyeceksiniz çünkü. E, güzellikler getirsin istiyorum size. E, katkı ve rehber olması dileğimle umarım e, faydalı bir yayın olmuştur. Bu tarz videoları, e, deneyimlerimi paylaşmamı isterseniz de lütfen benimle iletişime geçin. E, daha çok deneyim paylaşmamı istiyorsanız bilgi amacıyla e, sizlerle seve seve paylaşırım. Burada önemli olan sizin e, talebiniz e, ya da size katkı olmuş olması. Buraya e, mucizeler benimle, bugün hayatıma bolluk, bereket kolaylıkla gelir şeklinde yazabilirsiniz. Tek bir niyet yazın. Ee, örneğin bir kağıda niyetinizi yazdınız. Bu kağıdı yedi gün boyunca aynı kağıdı kullanın. Veya her yeni güne yeni bir kağıt, yeni bir niyet yazın. Ee, önemli olan, dediğim gibi tekrardan söylüyorum, ee, bu niyeti olmuş şekliyle düşünmek, hayal etmek, imgelemek e, ve suyu içtikçe de e, niyetinizi düşünmek aslında. Tekrardan o olumlamayı e, içinizden de olsa tekrar etmek. Her yudumda e, sağlık, her yudumda bolluk, bereket, her yudumunuzda, suyu içtiğiniz her yudumda niyetiniz her neyse size kolaylıkla ulaşmasını ve gerçekleşmesini diliyorum. Katkı ve rehber olsun.